ekmeği olmamış. Ne çok sağlammış. Evet. Yani bu da beklemesine rağmen hafif yumuşak ama bak aynı zaman beklemesine rağmen bu çok sert. Çok sert olmuş. Ee, tavuk sos. Tavuğu güzel pişmiş bunun da. Fakat bunda salça böyle ne söyleyeyimse hani böyle çok böyle kavrulmayınca salça kokar ya. Çok mu kavrulmuş? Az mı kavrulmuş? Şey pardon, özür dilerim. Az kavrulmuş. Hı. Az kavrulmuş. Bunun salçası az kavrulmuş. Böyle şey tadı geliyor. Ee, salça Anladım. salça kokuyor anlamışsınızdır. Ama tavuğu pişmiş. Baharatı da yerinde. Ekmeği olmamış. Bir de üstünün sosu olmamış. Anladım. Yani e, bu daha lezzetli geldi bana bundan. Öyle söyleyeyim. Çok güzel hızlı hızlı üçüncü tabağa geçtik. Geçelim. Sert kalmış. Ha. Böyle şey yaptı yani Kıtıklattı. Sert kalmış derken nasıl? Neden olabilir? Çok pişmiş mi? Az pişmiş dolayı mı? Yani sertliği az pişmişlikten olur. Yani tam böyle biraz şey olmamış. <laughs> kuru olmaz mı o zaman? Evet. çok pişince kurur. Çok pişmiş olan kuru mu olurdu? Evet, evet olur. Ben burada kuru olur. Çok çok olur. Kuru olur. Ama işte bu Aa, şey olmamış. Şey olur. Yani tam böyle kuru yani. Siz şey yapmayın. Kuru... Tam ha. kuru değil yani. Böyle nasıl diyeyim? Tam pişmemiş. Mesela bunlar lokum <laughs> kıvamına gelmiş. Ama bu biraz sert kalmış. O da tavuğu öyle seviyor demek hmm. ki. Evet. Ben tavuğu sert sevmem. Hmm. Ekmeğine de bakalım. Ekmeğine şey canım. De bakayım. Bir şey de zaten bundan mesela şundan daha yoğun baharat tazı aldım. Bundan o kadar baharat tazı da alamadım. Bunun ekmeği de sert. Mesela bu da beklemiş. Tamam. Bunun ekmeği de beklemiş. Ama bunun ekmeği daha yumuşak. Peki şimdi üçüne de baktın. Ben soru soracağım. Ya, Müdahale bakayım. etmeyin hanımlar. Haksızlık yapmayın. Evet. Ye onu da. Bu da sert geldi bu. Ya da bundan sonra o bana sert geldi. Evet peki. Bir, bir şey soracağım şimdi. Buyurun. Müdahale etmeyin. Peki bu yemek döner gibi mi? Değil. Üçü de. Üçü için söylüyorum. Bir tanesini söylemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ha, onu söyle. Ben onun cevabını alayım senden. Hayır. Yani benim <laughs> dışarıda yediğime benzemiyor. Anladım. Öyle ben söyleyeyim. Kadar. Ben evde tavuk döneri Soru yapmadım. Soru bu kadar. <laughs> Soru bu kadar. Puanlarını alayım. Benzemiyor. Beş. Birinci tabak beş puan. Buna üç veriyorum. Orta tabak üç. Buna iki veriyorum. İki veriyorum. Tutalım. Zehra Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için Tavuk aspişmiş, sertleşmiş, kuru. Baharat tadını alamadım, lezzetli bulmadım. Diğerleri de beklemiş ama bunun ekmekleri diğerlerine göre daha sert olmuş. Yorumlarında bulundu. Bakalım Zehra Hanım'dan iki puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz? Hadi bakalım. ...çektik. Ee, öncelikle ağzına sağlık ablam. Rica ederim. Fatih Bey ben e, şunu kabul etmiyorum. Her tabakta... sen alakalı Anladım. değil ablacığım. Hı hı. Asla sen alakalı değil. Anladım. E, ben dönüş abla için söylüyorum. Burada her tarafta kamera çekiyor. Ne zaman hangi tabağa iyi yorum... ...yapıldığında veya kötü yorum yapıldığında... ...bilinçli bir şekilde bana dönüyor... ...bu tabak senin diyor. Biraz Aa. önce yaptı gördün mü? Ya Çiğdem ne diyeceğini şaşırmış... Kendisi de bana işaret ediyor. Hani biz tabaklarımızı tanıyoruz ama görümceler tanımıyor. Ee, verileceği zaman bu senin diye böyle işaret ediyor. Dönüş abla bu senin gibi. E ben de kız bu kız var ya iyi niyetimle dedim ya. Kızım seninki dedim, onunki açılmadı. Hatta gözle bak, seninki demek istedim. Nereden görsünler? Hem de uzaktayım. E Kameralar, evet yaptı. Ha. Anlıyor bunu... musun peki anladım. nereden Şimdi Anladım. Ve bunu Zeynep abla tadımdayken yapıyor. Diğer görünceler geldiğinde yapıyor. Yapmadım. Yok, ben, ben bunu kabul hayır, etmiyorum. Ben hayır, şey dönüp de yapmadı. Dönüş oldu. Ettim, Şimdi de yaptı. Dedim. Bunun sebebi tabakta hani çiğdemin sonra beş versin. Benimse bana beş versin. Bu, Zehra, bu bilinçli yapılıyor. Peki bir dakika söyle. Allah Allah. Zehra'ya Sen öyle bir şey algıladın Yok, mı? Yok bakmadı demişti? bile. Ya, ne alaka ya? Algıladın mı peki? peki. Ben peki. Hiç... Dönüşüm... sizin işbirinize bak. Yok, bakmıyorum. ama ben yaptığını kabul ediyor. Görmüyor, ben de görmüyorum. Allah Allah. Yaptığını kabul ediyor. Ve burada zaten göremiyorum. Ne itiraz ediyorsun? Ya çünkü Bakma. bak ben He. yaptığımı söylerim. Şöyle yaptım. Bak sadece şunu görebiliyorum. O az hmm. beğendi. Hani ben şöyle görebilirim. Ben de dedim sevin yani. Beşi sana verecek Rengi açık etti. olan normalde evet benimdi ama e, buraya. kötü sana bir şey, sevin, demedim sana 5 verecek demiş değil. Mi? Ha kötü öyle bir şey bakmış. demedim. Çektin de sadece işaret <laughs> ettim yani. Ben diye. Sana veriyor gibisinden. Dönüşüm bu yaptığı bir değil, iki değil, 3 değil. Dönüş abla bunu sürekli yapıyor. Ha içinde kötü niyet var veya yok. Ben bunu söylemiyorum kesinlikle. Ama yapıyor ki kendisi de bunu kabul etti. Hani tabaklarımızın tanıdığı. Dönüş için, bak burada ya. Arka Arkaki iki alan bir gelin. Ayıp, ayıp. Orada ithamlarda bulunuyor olmuyor. Çünkü hadi bir tane bir tanesi yaptı. Ötekiler evet. ne yaptı? Ne? Hayır, bir tanesi yaptı, ötekiler ne yaptı? Yani. Puanlarını. Hı. Demek Yapalım. ki bir, bir şey olabiliyor yani. Bir haftada böyle olmuşundur. Belki modu düştür. Modu düştü Ya oraya. evet modu düşük. Öyle evet. mi Her bu işte? Evet, bu düştü modu düştü. Modu yani. O yüzden şey yapamıyorsun yani. Bu oldu bu oldu. Benim bile modum düşüktü yani bu hafta. Belki o bile yansımış olabilir evet, ona. Evet modunuz düştü. O yüzden psikoloji ya olarak da yıprandığını da ama. düşünüyorum yani. Çiğdem'in motivasyonunun düşmesinden dolayı şu an düşük puanlardayız. Ha ben bir tek ona bağlamıyorum. Benim de bir e, adaptasyon sürecim vardı. Belki ona adapte olamadım. Bu yüzden de olabilir. Yani bunu direkt ona yüklemek istemiyorum. Tabii ki benim de e, hatalarım olmuştur. Ama yemeği yapan o olduğu için çoğu onda. Ha benim de belki görümce olarak ona yeterince diğerine verdiğim desteği vermemişimdir. O da belki bunu hissetmiştir. O yüzden demoralize olmuş olabilir. 5 ee, puan olan tabağı açıyoruz. <laughs> evet. Birinci tabak. 5 puan aldı bakalım kim almış? Zehra Hanım 5 puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için Güzel olmuş. Tadı, tuzu, baharatları güzel. Tavuğunu güzel marine etmiş. Ekmek tırnak pide gibi ama biraz sert olmuş. Yorumlarında bulundu. Bakalım Zehra Hanım'dan 5 puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz? Çektik. Hı. Gördün mü? Gördüm bir şey demedim zaten. Ha. Sorma. Ama sen bir kuşkulamıyordun. Bana, bana verdi kötü Aa, puan iyi, diye. Abi Adem de şey dönüş olmuş. bana kaş göz ediyor dedi. Bir şey Birinci tabak Ay. için Fatih Bey özür dilerim sözünüzü böldüm. Direkt bana döndü dedik. Ki, senin senin senin. E be gözüm görmüyor. Yani Zehra ablayla biz yakınız ya, Zehra abla benim olduğunu anlayınca yani o mimikten, o tepkiden direkt 5 versin diye. Ve bunu kaçtır yapıyor ve ben bunu Ay kaçtır dışarıda da dile baba. getiriyorum, Ama yapma diyor. Zehra hiç bakmadı, yemeğe odaklandı. Hiç görmedim, hep buraya baksın. Şiidemciğim, tabak değiştirildi diyorsun, acaba kendi beceriksizliğini mi bir sorgulasan? ölü öyle huyu yok zaten. Tamam. Ben, ben şöyle... yok yok, hiçbirinizi görmedim. i'm Yani. E, solmazcığım ekmeğin çok sert olmuş. Ekmek hepimizin aynı ha, anda sert. yemek üzerinden bir, bir şey, şey iyi e, böyle iyi oldu. Ve bir tek salça için iki puan mı kırdın? Yok hayır. Aromasını da alamadım. <laughs> Sen bir dakika tabağına bak bakayım. Gel ya. bir bak istersen. Ben sabahtan beri tadıyorum zaten. E, Patatıyor e, musun? Şey, bak bakayım tabağına. Özleşmemiş. Yani çok böyle bir şey. Ben bu tabağını yediğinde solum bir şey yapın yani. Madem öyle böyle birbirinize şey yapıyorsunuz. Benim tabağım mıydı değil miydi deyin yani. Yani salçayla. Ile... elbette ki yemek şey olur yani. Aa. İşte, ben yok. başta Çoğu çıkıp oyunca... bunu her zaman size söylemiyor muyum? Ama ben bu bilincimde çünkü bütün ben söylüyorum. Bakın bu kalırsa bu, fark bu ediyor, yemek evet. fark edecek diyorum. Çok evet. Hele tatlıda tatlı, bir ilk tabaklar, evet. son tabak değişiyor. Kesinlikle. Onu ee... yaşadık zaten. Akışan ya gibi <laughs> tatlı yaptı. defisti de evet. Evet. son evet. tabağa kaldı, evet. tatlısı gitti, Aynen, bayıldı. Bunu... doğru Mesela bazıları toparlamıyor ki bayıldı. Evet. Ama en nefis de oydu. Kusura bakma tatlı evet. geçti diye söylüyor. Evet. söylüyorum. Geçen hafta mıydı? Evet geçen hafta. Cuma o böyle incirli mincirli yaptığımız. Çok evet, Aynen, nefisti. Evet. Aynen. Dura, dura demler. Şimdi şöyle ben onu göz önünde bulundurdum Fatih Bey. Ama yine üçün arasında hangisi hoş geliyorsa ona verdim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Otur yani. Biraz bana bunda salça şey geldi. Özleşmemiş biraz hafif böyle ne bileyim pişmemiş gibi geldi. Evet. Bu da bana çok uydu. Ya yani ama şey şimdi Hayatım üçlükte de değil benim tabağım. <laughs> i̇ki de almadın ama. İki de vermedim sana. İki çiğ de mi aldın? Evet yani. Enteresan puanlar alıyorsun Zaten farkındaysan. Zaten finale doğru evet. gidiyoruz. Herkes farkında enteresan puanlar alıyor. Öyle mi? Tabii. Değişik puanlar alıyorlar. Dört niye kullanmıyorsun sen? Bundan ben hiçbir kullanmıyorsa değilim. olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Yok mi? kullanıyorum ben sen... haftanın başında sen biliyorsun. Kim sen dedi de bana dört gibi. niye vereyim diye? Sen mi demiştin <laughs> Zenif Hanım? Evet. Ben öyle bir şey demedim. O mesela. Ben puanıma göre veriyorum. Sen hiç, bir şey Deremem, sorabilir miyim Fatih? Bir şey sen içeride demişsin ki e, beni sinir etmesinler. Onları yollat yollarım. Onlar kim? Söylemişim Kayra. Naile'ye mi dedin? Ha kızdım da söyledim. Söyledin mi? Söyledim şey, söylemiş. Ne alaka dedim o benim Ney, motivasyonumu dedin? düşürmek için yapıyor ama yemezler. Sen öyle bir kadın değilsin sonmaz. Ben yalnız senin yollarım ee, demedim onun yollarım dedim. Sen düşmezsin Ben düşmem işte. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ben onu yollarım dedim seni de. Neden ne dedi sana o? Direktten. Anam otomatik onu giderse bu tekte için. Bu nasıl oluyor? Bu değiştirir seni bir de şey olmaz. olmaz. Hı? Değiştirir bir şey olmaz. Ha, sen aileyi göndereceksin ben de. Yok ben öyle bir şey, şey söylemedim. Yok. Ee, i̇ddialı mı ki? Ci... Cebine iddialı bir laf söyledi. Aman yok ya ben yoluma tamam böyle devam ediyorum. Daha o girmeyeyim. Ben onu gönderirim ne demek? Şimdi buradan bu çıkıyor. Ben sadece onu göndereceğim söyledim. Ama Zehra da Zehra da gelmem demişti. Aa, ee, geldim. Geldi. Olsaydı, tercih olsaydı solmazı tercih ederdi. Geldi. Ben tercihimi yani. Gel. solamıyorum bu arada. Bu lafım da sanaydı. Ah, bak geldi. Bu da banaydı. Belki solmaz bununla gelmeyecekti. Ha, Zeyra so Zehra nereden biliyorsun? Belki Solmaz seninle gelmeyecekti. Bak Solmaz sana haber bile vermedi yani. Sen rastgele duydu, kimden duydu bilmiyorum ama Solmaz seninle konuşma gereği bile duymadı. İlerideki maçlara bakacağız. Vay. Maçlara? Ne dedi? Boks yapıyorum. Baksana da duydun mu? Skor bizim mi olacak? Ben, karşı tarafın mı olacak? Hadi. Maçları kayıp edeceğiz. Ben kaybetmeye alışık değilim. Ankara'nın yolları da büklüm büklüm. Kalk kıtırış. Kalk Kalk, Kalk. Ama yıldız gibi oynuyorsun. Yıldız. Ya yıldız sizi gibi. Bay birazcık emin zaten. O Vallahi bravo. Ya bir şey Niye diyeceğim. Oynadı? Bakın yani ülkemizde insanlar var ya böyle aslında çok mutlu değil. Bir dakika işte sosyal durumlar, ekonomik durumlar, da. Yani. sosyolojik durumlarda. Fakat oynama Güzel böyle oluyor. o kalkıp oynasın beraber Rahat bir toplanasın dediğin zaman Tabii ki. kalkıp oynuyorlar. Hep oynayın, hep gülün inşallah. Evet, Fatih Bey. Evet. Yani şeyi gösterdiler. Ben bir belgesel seyrettim. Mutluluk hormonu kanser hücresini yutuyor, götürüyor. E yani işte Gerçek. mutlu mutlu neyle olursanız olun. Şöyle kadar mutlu olduk hepimiz. <laughs> yani. <laughs> ah çok evet. güzel. Mutluyuz. O zaman o zaman. O zaman. Son tadım Ama Nayla. Ama bir recalim var. Her kimi Nayla'ıma gelsin Nalan. birazdan gelecek. Ve sürdü her geliyor. <laughs>